Merhaba, ben Edip. yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir. Ramazan Koyuncu adındaki bu arkadaş geçmişte bundan beş altı yıl önce e, tanışmıştık. E, hatta beni e, bir derneğine de davet etmişti. İşte sadece Kur'an falan diyor. Ama e, orada tabii ki on dokuz mucizesini de e, tartıştık, anlattım. Orada bir itirazı falan olmadı. Sonradan Amerika'ya geldikten sonra bir baktım ki e, on dokuza kafası basmıyor. Hatta on dokuzu eleştiriyor, on dokuz mucizesini, Kur'an'ın muhteşem ayetini. E, bunu izledikten sonra <laughs> adam özürlü. Yani adam sorumlu da değil. Maalesef yani Türkiye'de korkunç bir cehalet var. Yani birazdan örnekleriyle burada göreceğiz. Müthiş bir cehalet propagandası var. Ve bunlar böyle bütün cehaletleriyle övünüyorlar. Bütün bilim adamları hepsi yanlışlar. Bunlar her konuda fizik, kimya, astronomi her konuda sırları keşfetmişler. Hepsine bile ve bütün dünyadaki bilim adamları, Amerikalısı olsun, Rusu olsun, Çin'i olsun, Suudi olsun, İranlı olsun, buradaki bütün bilim adamları bu yalanlarda ittifak ediyorlar. Yani birbiriyle savaşan devletlerin bilim adamları bile, bütün devletlerin kendileri de bu yalanda müthiş bir mucizevi, dünyanın, kainatın en büyük mucizesi bu olsa gerek, ittifak halindeler. Hem de onlarca yıl, yüzlerce yıl hep ittifak. Bunlar bu sırrı keşfetmişler. Bir dinleyelim.
Nesrin Durgut kardeşimiz bizimle beraber. Nesrin Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ramazan Hocam, nasılsınız? Ben Nesrin Durgut, iki bin on bir yılında internet gazete, gazetelerinde, bazı gazetelerinde köşe yazarlığı yaptım.
Okey.
Birkaç sene sürdü. Daha sonra üçüncü çocuğum doğduktan sonra kitap yazmaya karar verdim.
Copyright almasınlar diye sürekli göstermiyor.
Artık sürekli seri bir şekilde yazı yazamayacağım için. Nedir Yani ve Şeytanın Laboratuvarı isimli iki kitabım mevcut e, satışta.
Oo, laboratuvar kitabı da yazmış.
E, üç çocuk annesiyim.
Maşallah. Allah.
Esas branş olarak uzmanlık alanı bilgisayar,
Evet, ben bilgisayar mezunuyum. E, bilim konusunda e, yaklaşık on senedir ihtisas, o konuyla ilgili çok e, o konu üzerine gidiyorum, o konuyla ilgileniyorum.
Bilgisayar. O bilim konusunda. İhtisas. Okey, okey, geç geç konuya. Bilgisayar bir
Ve insanların...
güzel bazı konularda küresel şeytan planladığı, dünyanın başına musibet olacak bazı konularda aramızdan hiçbir ses çıkmıyor, hiçbir yorum çıkmıyor
küresel sorun. Küresel. Wow.
Evet.
ve biz de bundan yana dertliyiz dediniz. Doğru mu?
Evet, e, zaten seneler önce de kendilerine ulaştım.
Evet.
Ve onlara sadece insanların dinle aldatılmadığını, bilimle aldatıldığını ve korkunç bir bilim tapınıcılığının yükseldiğini söyledim. Bu konuda onları uyardım.
Zır cahil.
Fakat e, iyi ya da zamanla karşı karşıyayız.
Zır cahil. Neyse.
Ben bunu geçmişten başlayarak anlıyorum biraz
Bir dinleyelim.
Tabii.
müsaadenizle.
Tabii buyurun.
E, bin dokuz yüz yılında, bin dokuz yüz yirmi e, Royal Raymond Rife tarafından geliştirilen bir teknoloji vardı.
Wow.
Evet.
dokuz yüz otuzlara kadar. E, bu teknolojide frekans teknolojisiydi. Bu, bu teknolojide insanların vücutlarındaki e, herhangi bir molekülün negatif e, titreşimini alıp e, bunu katlayarak, o cihazda, icat ettiği cihazda katlayarak geri verdiğinde hücrenin parçalandığını gördü. O parçalandığını gördü. Şimdi normalde bizim etrafımızdaki her şey doğal bir frekans yayar. Her şeyin titreşimi vardır. Yani bir rengin iki ayrı tonunun bile farklı titreşimi vardır. İki ayrı tonunun. Yani siz baktığınızda bunu fark edemeyebilirsiniz. Ama o titreşimler o iki ayrı e, renkten farklı farklı salınır. Bunu fark eden ilk insan Rife, Royal Raymond Rife. Ve bununla ilgili bir cihaz geliştiriyor. Bu cihazla insanların bedenlerindeki, e, örnek veriyorum işte bakteri olsun, e, mantar olsun veyahut da bir kanser hücresinin frekansını ölçüp daha sonra bunu katlayıp büyüterek ters çevirip o hücrelere gönderdiğinde yıkım gerçekleştiğini görüyor. Rezonans diyoruz biz buna. Yani rezonans yıkıcı etkisi olan frekans anlamına gelir.
Anlamı geliyor, evet.
Aynen bu şekilde hastalığı iyileştiriyordu. Yani bunu icat etmişti. Yalnız bu birilerinin hoşuna gitmedi. Birilerinin o dönemde e, ve e, bin dokuz yüz yirmi yedi mi otuz bir mi bir e, yemek verdiler.
Evet.
Bu yemekte gazete
Neyse. Saçma sapan bir şey. Güya kansere çare bulmuş da şifa bulmuş. Bunu yasaklamışlar falan. Al işte satılıyor. Bir sürü yerde de satılıyor. Git al. Hadi kanserini tedavi et. Palavra. Kanıtı yok, manıtı yok. Yani kansere çare bulunacak da bütün dünya bunu gizleyecek. E bunu yasaklayanın kendisi kanserden ölüyor. Hello, yasaklayanların kendileri kanserden ölüyor. Yani kendilerini öldürüyor, bunu yasaklıyorlar. Bu kadar saçma salak bir şey ya. Hani anlıyorum bazı lobiler var, belli şeyleri yapıyorlar ama böylesine apaçık bir şey yapamazlar yahu. Ve bütün dünya, bütün dünya hükümetleri, bilim adamları falan, oradaki zenginler hepsi bunu şey diyorlar, bunu yutuyorlar. Bu kanseri tedavi eden yüz yıldır bilinen şeyi hiç görmek istemiyorlar. Ama satılıyor ortalıkta. Ne olduğu <laughs> belli yani, bir işe de yaramıyor.
Neyse, inanılmaz bir şey bu ya. Devam ediyoruz.
Tabii dürüst bilim insanları gibi biliyorsunuz e, kanseri tedavi et, e, edi, tedavisini bulan doktor yakın bir zamanda birkaç sene önce su kenarında ölü bulundu, nehir kenarında ölü bulundu. Yani e, adını hatırlayamıyorum, e, yabancı bir doktordu, gözlüklü bir doktor. Onu mesela
<laughs> Gözlüklü doktor. Bir gözlüklü doktor ölü bölünmüş. Milyonlarca doktor var dünyada. Bir tanesi ölü bölün, e, bulunuyor. Ne, nedense trafik kazasından mı, intihardan mı, başkası mı öldürmüş? Ha, onu mutlaka o kansere çare buldu, onu öldürdüler. Ya böyle saçma sapan şeylere inan. İyi de yani bir tane fizikçi ölü bulundu, ölü bulundu. O teleportasyonu keşfetmişti, onun için ölü bulundu. Hadi uydur. Neyse, hikaye gözlüklüymüş. <laughs> Gözlüklü doktor. Ben de gözlüklü. Dünyayı, dünyanın yüzde onu belki de gözlüklü, yüzde yirmisi, milyonlarca, yüz milyonlarca insan. Ee, bunda buraya koymuşum. Onun altına astım, oraya tıklıyorum, yukarı çıkıyorum. Zekayı görüyor musunuz gençler? Atom bombası atılmadı. Napalm bombası diyor.
E, bilimde egemenliğin, e, otoritenin oluşturulması, e, böyle özetlersek yani bu nasıl oluşturuldu bilimde otorite, uzmanlık?
Ya anlamıyorum yani ne? İşte yerle bir etti.
şimdi e,
O napalm bombası, atom bombası yapmadılar. Ve bunu Almanlar yutuyor bu yalanı. Ruslar yutuyor bu yalanı. Çinliler yutuyor. Türkiye yutuyor. İran yutuyor. Bütün dünya, Almanya şeylan işte bütün dünya yutuyor. İngiltere, Latin Amerika, Avustralya, Kanada. Maşallah bizim iki tane muhteşem dehamız, bilim adamlarımız. O bunlar olur mu? Bu atom bombası falan değil. Napalm bombasıymış falan ya.
hatırlarsanız İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombaları atıldı.
Rezalet yani. Ve bu iki insan şey yapıyor, video yapıyorlar.
Evet.
İnsanları göğe eğitiyorlar. Rezalet bir şey ya. Yani inan ki söyleyecek laf bulamıyorum ve Türkiye bunun gibilerle dolu. Çünkü şeyhler, din adamları, imamlar cehaleti kutsayarak insanları aptallaştırıyorlar. Bunlar da göğe akıllı, Türkiye'nin akıllıları. Bunlar da sadece Kur'an diyor ama maalesef aynı tornadan çıkmışlar. Bilimsel metodolojiden zerre haberleri yok. Eleştirel düşünme, kritik düşünme yok, sıfırlanmış. Ve böyle komplo teorisi içerisinde komplo teorisi üretiyorlar. Teori içinde teori. Teorinin karesini alıyorlar, küpünü alıyorlar. <laughs> Türevini alıyorlar.
Çünkü bir teori, bir komplo teorisi kara delik gibi içine düştün mü ondan sonra kritik, eleştirel düşünmeyi kaybediyorsun. Ondan sonra o teoriyi savunmak için bir başka teori uydursun. Teori diyoruz, yanlış kelime kullanıyoruz. Teori aslında bilimde delilli, kanıtlı e, şeylerdir, gözlemlerdir, tezlerdir. Delilleri ve kanıtları olan. Teori kafadan sallama değil. Bunların yaptığı kafadan sallama palavra. İşte buna bilim diyor. Büyük yalanlar ve bilimsel hurafeler. Edip sen niye ciddiye almıyorsun? Niye nesini ciddiye alayım? Ya adam, yani adamın teki şaklabanlık yapıyor, palavra hikaye anlatıyor falan. Diyelim ki Cem Yılmaz hikaye şey anlatıyor güldürmek için. Edip sen niye ciddiye almıyorsun? Niye gülüyorsun ona? Ya adam <laughs> adam palavra şey komik hikaye anlatıyor. Bunlar ondan da komik. Yani aslında hiç kızmamam lazım. Ama kızmamın sebebi çünkü bir, bir zaman, kısa bir zaman bu adamı bir şey zannetmiştim. Sadece Kur'an diyor. Demek ki rast gelmiş o da bir birisine denk gelmiş, ona gitmişti. Yoksa neyse, bütün dünya kandırıldı bak.
İlginç bir şey söylüyorsunuz Nesrin Hanım. Yani e, bayağı bir ezberleri bozucu. Yani bu atom bombası konusunda e, Almanlar e, a, şey, kandırıldı mı diyorsun Amerika tarafından?
Çok bozuyorlar. Ezberi bozuyor.
Ya bütün dünya kandırıldı.
<laughs> Bir daha, bir daha. Kafayı sallayış çok hoş.
Evet.
Ne oldu?
Çok ilginç bir şey söylüyorsunuz Nesrin Hanım. Yani bir ezberleri bozucu. Yani bu atom bombası konusunda e, Almanlar e, a, şey, kandırıldı mı diyorsun Amerika tarafından?
Ya bütün dünya kandırıldı.
Okay, hold on, hold on. Ben bunu şey, bunu o e, biraz hızlı gidiyormuşum. Bunu aşağıya alayım, şöyle yavaşa alayım, böyle söylesin. Bütün dünya kandırıldı.
Almışlar.
Evet. Ee,
Ama ne oldu?
çok ilginç bir şey söylüyorsunuz Nesrin Hanım. Yani bayağı bir ezberleri bozuk. Yani bu atom bombası konusunda e, Almanlar e, a, şey, kandırıldı mı diyorsun Amerika tarafından?
Evet.
Ya bütün dünya kandırıldı.
Bütün dünya. Bütün dünya kandırıldı.
Bir bo düğmeye basarak bütün dünyayı işte yok edebilecek güce sahip dediler ve süper güç dediler Amerika için. Bu onlar için yeterli. Diyor ki o
<laughs> Kadın ne diyor biliyor musun? Biz süper güç olduğunuza inanmıyoruz. Atom bombası falan da palavra. Almanya'ya böyle hikaye kandırdınız. Gelin bizi de kandırın bakalım. Sizi kandıramaz yani. Atın atom bombanızı diye. <laughs> Davetiye çıkarıyor. Sen kimsin, süper güç falan değilsin. İşte Türkiye'deki çeteciler, işte Yeniçeriler, çakma Osmanlı torunları, Osmanlı çocukları, Ülkücüler, mülkücüler bunlar işte. Amerika'ya şimdi meydan okuyacaklar. Ulan Amerika süper güç değilsin palavra. Gel hadi ulan meydana çık falan. <laughs> Bir ara Saddam'ın şeyi vardı, propaganda başkanı vardı. Amerika şey etmiş, Allah belasını versin o Bush'un. Ee, tabii ki o e, korkunç bir şeydi o savaş. Yani Irak'ta birçok e, bir yaklaşık bir milyon insanı katlettiler. Ama Saddam da katildi, yalancıydı, palavracıydı. Zaten uzun süre Amerika'ya şeylik yaptı. B O P eş başkanlığı yaptı. Kendi insanlarını katletti. İran'a karşı savaştı. Amerika ona silahlar verdi, İngiltere ve onlar adına orada hava attı. Ondan sonra onu şey ettiler, kullandıktan sonra onu çöpe attılar. İşte o arada bir propaganda başkanı vardı. İşte biz böyle asacağız, keseceğiz, kebap yapacağız Amerikalıları falan diyordu televizyonlara. <laughs> Arkada görünüyor Amerika askerleri geliyor. <laughs> İşgal edilmiş ülkesi. Adam hala yalan söylüyor. En son dakika kadar yalan söyledi. Sonra da ne oldu bilmiyoruz. <laughs> Uçtu gitti. <laughs> Kaybolup gitti. Şimdi bu, bunlar da inanılmaz bir şey ya. Gaz veriyorlar böyle millete. <laughs> Yani her yönüyle palavra. Türkiye'de en büyük sanayi palavra sanayisi, yalan sanayisi. Dincileri atıyor, <laughs> dinsizleri atıyor palavra, ırkçısı atıyor. İnanılmaz bir şey ya. Evet, hepsi hurafe. Amerika süper gücü. Her yıl yeni bir gezegen bulundu. Bu da palavra.
Gezegen bulundu.
Ya gezegenleri başka yerde buluyor.
Yeni bir gezegen
Güneş sisteminde değil. Galaksilerde, malaksilerde gezegenler buluyorlar. <laughs> Ona da kafayı takmış. O da yalanmış. Neyse artık şey etmeyelim. Aa, yani o takmışlar. Şimdi Kabala yönünden e, bu üçkağıtçılar, üçkağıtçılar diyorum. Yani özellikle şu e, şey diyor. Yani on dokuza göğe dolaylı yönden karnından konuşarak on dokuzu Kabala'yla şey diyor. Bak bak bak.
vermek istiyorum. Çok küçük müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
Mesela bu e, Kabala, Kabala dini, Kabala kitabını biliyorsunuzdur, şeytanın Kabalası.
Evet.
Kabalası.
Kabala bilim dünyasında çok etkili.
Wow! Kabala bilim dünyasına çok etkiliymiş.
Orada e, Kabala'da e, vahdet vücut, bizim hatta gördüğümüz vahdet vücudun C E R N'de yansımasını gördük biz.
Sesi bozuk.
Yani hologram olarak yarattı ve her şeyi içinden geçirdi ve madde oluşturuyorlar. O zaman diyorlar her şeyde Tanrı parçacığı, hani ayet var hatırlarsanız, e, Allah'ın
Tanrı parçacığı yalanmış bu Higgs boson. Yani bütün Avrupa bunu e, Accelerator'da elde ettiler, bekliyorlardı. E, yani on dokuzuncu parçacık olarak Tanrı parçacığı diye şey edilen, e, yani gravity, yer çekimini şey etmek için, açıklayabilmek için ona gerek vardı. Onu önceden tahmin ettiler ve sonunda buldular. Ama bütün bu bilim adamları, binlerce kişi onun üzerinde uzman çalışıyorlar, buluyorlar. Hepsi yalan söylüyorlar. Yalanla böylesine muhteşem ittifak. Ya bu kafa çalışmıyor bunlarda. Din adamları yalanda ittifak ediyor. Çünkü söylediklerinin, iddia ettiklerinin hiçbir delili, kanıtı yok. Onlar kafadan sallama İbni falan, Ebu falan şöyle dedi diye rivayet atıyor. Hadi git İbni falanı bul. bin üç yüz yıl önce yaşamış Buhari'yi git yakala. Onun ne kadar cahil birisi olduğunu kanıtla. Mümkün değil. Böyle yani objektif, e, doğrulanabilir, yanlışlanabilir kanıtlarla gelmiyorlar. E bunlar hepsi böyle dikkat edersen Hindu, Hindistan'da doğarsan genelde Hindu oluyor. İşte oluyorsun. Türkiye'de doğarsan bölgesine göre ya Şafii oluyorsun, ya Hanefi oluyorsun, Sünni oluyorsun, Nakşi oluyorsun. İtalya'da doğ, Katolik oluyorsun. Hello. Uyduruk bir şey. Kafadan sallama zaten. Din, şey ne, ne diyorlar? Din, akıl dini değil, nakil dinidir diyorlar. Ama bilim adamları objektif olarak sürekli zaten işleri birbirini yanlış, yanlışlamaya çalışmak, aralarında yarışıyorlar. Ve ürettikleri şey teknoloji. Teknoloji onların iddialarının boş bir iddia olmadığını, gerçek olduğunu kanıtlıyor. Adamlar termodine şey nedir? E, aerodinamikten bahsediyor, uçak yapıyorlar. Onların iddialarının, teorilerinin bir kanıtı oluyor. Din adamları ne yapıyorlar? Ne uyduruyorlar? Ne yani? Kılı öpüyor. Ondan, ondan hangi teknoloji üretti? Hiç. Sıfır teknoloji. Bir sürü yalan. Deve sidi işi hiçbir şey olmuyor. Şifayı da bulmuyor. <laughs> Buluyor yani. Kafayı buluyor. Yani korkunç bir şey bunlar. Onu onunla karıştırıyorlar. Ya din, yalanın en büyük din, dini ve milli konular yalanların en çok üretildiği alanlar. Ama bilim ayrı. Bilim adamları arasında arada bir sahtekar gelir ama kısa bir sürede onlar ifşa edilir. Çünkü bilim adamları laboratuvarda kanıtlarla, delillerle, gözlemlerle çalışırlar. Bilimsel metodoloji var. Gözlem yapar. Ondan sonra bir hipotez ortaya atar. Ondan sonra deneyler yapar. O deneylerin bir kısmı destekler veya desteklemez. Gider hipote- hipotezini tekrar şey eder, daha bir düzenler, yanlışlarını düzeltir. Ondan sonra tekrar ve ondan sonra o gözlemlerden sonra eğer yeterince gözlemler varsa istatistiksel olarak ondan sonra belli bir teori üretebilir ve o teori sonradan çeşitli şeylerle, teknolojiyle de kanıtlanır. Neyse, e, hikaye bunlar neyse yorum ya, o bilimsel hurafeler.
Biz e, Kur'an'la yüzleşme programlarında, yüzleşmelerinde genellikle hurafelere ve Allah'a koşulan şirk
Kur'an'la yüzleş. Sen, sen bilimle akılla yüzleş.
Sen Kur'an'dan çok uzaksın.
Mücadele ediyoruz. Yani
Kur'an, Kur'an'ı hiç anladığın yok. Hikaye, palavra. Eğer Kur'an'daki on dokuz sistemini göremiyorsan, on dokuz sistemini göremiyorsan zaten Kur'an'da on dokuzla ilgili ayetin arkasında müminlerin imanını, güvenini, onayını arttırır diyor. Münafıklar, ikiyüzlüler ve nankörler anlayamaz diyor bunu. Yani daha on dokuza ilgili ayeti anlayamamışsın. Kur'an'da yüz on dokuz sure var. Niye? on dokuzun tam altı katı. Besmele harf sayısı on dokuz. Tesadüf mü? Daha niceleri. Ama çok cahil. Aynı o konuda o, o kadar da maalesef kibirli veya sırları keşfetmişler.
Allah'ın
Kainatın sırları. Bak burada da bize sataşıyor.
biz bu görüşte zaten mücadele ediyoruz.
Bize sataşıyor.
Kur'an'a iman eden müminler olarak. Şimdi burada
Ne Kur'an'a ne iman etmişsin sorsan buyur ee, şey Ramazan. Hadi hodri meydan sana. Hodri meydan. Kur'an'a iman etmişsin diyor. Buyur tartışalım. Niye iman etmişsin? Niye inanıyorsun? İnandığım için inanıyorum. O bütün dediği o. Konuşsak bilim düşmanı, hurafeci, palavracının teki. Kur'an imanı da palavradan ibaret. Onun için Kur'an'daki bilimsel ayetleri anlamaktan aciz. Çünkü cehaleti kutsamış. Ve müthiş bir istikbar var. Kibire bak ya. Ve bir aklınca bizi eleştiriyor. Uydurulmuş din, indirilmiş diyen hocalara sesleniyorum. Niye Kabala, niye küreselciler?
biz bu görüşte zaten mücadele ediyoruz Kur'an'a iman eden müminler olarak. Şimdi burada görüyoruz ki e, sayın e, Kur'an ehli hocalar, hani e, özellikle uydurulmuş din indirilmiş diyen hocalara sesleniyorum özellikle.
Birazdan başka bir şey daha.
Tarihselciler şöyle bir kenarda dursun. E, onlar kendileri düşünsün. E, uydurulmuş din, indirilmiş din diyenler ne diyordu? E, evrenseldir, değil mi? E, o zaman o hocalara sesleniyorum. Kur'an evrenseldir, doğru. O zaman Kur'an'ın reddettiği Kabala, Kabala'nın gölgesindeki bugün tapınılan bilim. Ha, doğru taraflarını tenzih ediyoruz, o ayrı. Ama e, sizin bahsettiğiniz gibi hakikaten bugünkü küreselciler ve bilimi büyük ölçüde manipüle edenler e, Kabala inancına sahip. Hatta e, öyle şeyler okuyoruz ki e, bir Avusturya'daki bir gazeteci hanım Obama'nın, Clinton'ın, e, Bill Gates'in ve birçoklarının içinde olduğu e, bu pedofili sapkınlıkları, e,
O gazeteci.
Evet, Pizzagate.
e, Pizzagate, bunlardan bahsediyor.
Buradaki geri zekalıların QAnon, Q, QAnon diye bilinen, e, yani burada gerçekten geri zekalı cahillerin, ırkçıların inandığı saçma bir, yani saçma kelimesi çok küçük duruyor. Bir yalandan ibaret Pizzagate diye bir şey uydurdular. Sadece birisi uydurdu, oturduğu yerden uydurdu, yalan. Hiçbir alakası yok. Hatta birisi bu yalanlara inanıp gidip o pizza dükkanını basıyor. <laughs> Güya onun bodrumunda bilmem çocuklar varmış, çocukları kurtarmaya gidiyor. <laughs> Bir pizza dükkanı. Alakası yok. Bodrumu bile yok. Öyle yani. Ve bunlar buradaki gerizekalıların uydurduğu yalanlara iman ediyorlar. Ve bunlar hepsi kabalacı. Ve bunlar maşallah kainatın sırrını keşfetmişler. Neyse e, başlayın ama bu tepki gösteriyorum. Çünkü bunlar hadlerini aşan tağut, tağut, hadlerini aşan zır cahiller, ikisi de birbirinden cahil. Ama tutup bir de Kur'an adına insanlara cehaleti şey diyorlar, yaymaya çalışıyorlar. Kur'an'la yüzleşme diyor. Rezalet, sonuna kadar izleyemedim, dinleyemedim. Yani onun için e, yani bu tepkimi de bağışlayın. E, <clears throat> e, saygım yok. E, böylesine haddini aşan, e, gerçeğe saygısı olmayan insanlara saygı duymanın da bir anlamı yok. Ne saygı duyayım ki? Bu adamın gerçeğe zerre kadar saygısı yok. Bilime saygısı yok. E, Kur'an'a saygısı yok. Kur'an'a en büyük palavraları yakıştırıyor şimdi. Neyse. Selam ve sevgiyle dostlar. Görüşmek üzere. Ha, Ramazan Koyuncu benimle tartışmak isterse eyvallah. Ee, yani ben e, bu arada şunu söyleyeyim. Yani e, samimi olduğunu şey diyorum. Bu arkadaş samimi birisi. Yani bu işi yalan için yapmıyor. Ticaretini falan yapmıyor. Ufaktan belki bir şeyler kazanıyor ama böyle din tüccarı falan değil. Yani bu, bu kadın da aynı şekilde. Ama çok cahiller. Hani çok samimi bir cahil olabilir bir insan. Yani onun için ben e, bu kardeşlerime kızıyorum. Fakat e, niyetleri konusunda şeyim yok. Yani insanları kandırma gibi, hani cübbeli, şeyhülşeytan veya da menzil e, tarikatı gibi özellikle kandırmak için yalan söylüyor. Onlar yalan söylediklerini biliyorlar. Yüzde yüz biliyorlar. Çok kurnazlar. Anlattıklarının yalan olduğunu biliyorlar. Ama bunlar anlattıklarının yalan olduğunu bilmiyorlar. İman etmişler saçmalıklara.
Ve insanları şey ediyorlar, böylece yanıltmaya çalışıyorlar. Tabii ki bunlara kananlar da kansın. Şimdi olay şu, eğer tartışmak isterse buyursun tart- tartışalım. Benim kendisi için söylediğim her şeyi bana söyleyebilir. Hatta katlayarak da söyleyebilir. No problem. Alınmam, geçerim, giderim. Yani burada onun kişiliğinden, bunların kişiliğinden daha şey farklı olarak söyledikleridir. Benim kızgınlığım odur. Yoksa kişilikleri iyi insanlar. Kimseye de zarar verdiklerini falan sanmıyorum. Şey olarak, yani fiziksel olarak, finansal olarak öylesine bir şey değiller. Ancak maalesef bu kardeşlerimiz alabildiğine şeytanın, cehaletin tuzağına düşmüşler. Kendilerini mahvediyorlar. Bu arada başkalarını da. Ve bunun gibi birçok insan var Türkiye'de yani şu anda bu hurafeleri, palavraları ya böyle çok zekiler, dünyanın sırrını keşfetmişler gibi yayıyorlar. Tehlikeli bir şey çünkü aptallaştırıyor. Yani bu kafayla Türkiye ilerlemez. Kesinlikle dünyanın en gerisi. Geriliğe mahkum. Tam gericiler zaten Kur'an diyor ya لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ مَنْ يَتَقَدَّمَ وَيَتَأَخَّرَ on dokuz sayısı ileri giden gitmek isteyenler veyahut da geride kalmak isteyenler için. E bu arkadaş zaten on dokuza tanık olmamış, tam tersine on dokuzu kabalayla karıştırıp inkar etmeye çalışıyor. Tam gerici yani. Ee, öyle bir kardeşimiz. Neyse, selam ve sevgiyle.